Gaziantep denilince akla ilk gelen lezzetlerden biri olan beyran çorbasının yapılışını görmek için iştahlarımızı açıyor ve Zuhal Topal'a bağlanıyoruz.
Efendim Gaziantep'te büyük final günündeyiz ve Gaziantep'in olmazsa olmaz lezzetlerinden Beyran için buradayız. Sakıp Bey merhabalar tekrar.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Biliyorum ki beyran ben içtim ama içmeyenler vardır, bilmeyenler vardır. Şu beyran nedir, şu meşhur beyranı bize anlatın. Neyden yapılıyor? Bu etler neler? Şöyle bir tarif alalım.
Beyran kemikli kuzu eti. Yani kuzu etinin gerdan ve kürek kısmından.
Kemikli kuzu. Hı hı.
Yani ön but dediğimiz.
Kürek. Evet.
Piştiğinde Zuhal Hanım şöyle şu hale gelen, 12 saat kaynayan.
12 saat.
Evet, 12 saat kaynayan, çeşitli baharatlar olan defne yaprağıyla, havuç suyu, zerdeçal da var bunda.
Sırrı da burada zaten. Evet. Hı hı. Tamam.
Karabiber, sarımsak.
Evet.
Ondan sonra pirinç.
Pirinç. Bu haşlanmış pirinç mi?
Pirinç, haşlanmış pirinç. Hiçbir şey yok.
Tamam. Hiçbir şey yok.
Yalnızca haşlanmış pirinç.
Sadece haşlıyorsunuz. Tamam.
Ve bu haşlanmış pirinci tabağımıza alıyoruz.
Burada biber var.
Bu biber bizim Gaziantep'in İslahiye bölgesinden kanat dediğimiz ipek biber.
İpek biber.
İpek biber. Acı.
Acı.
Bunun tatlı olanı da var ama Antep'te acı yenir. Bu ipek biberle birlikte o beyranın suyunun yüzüne çıkan etlerin yağıyla birlikte yağla biber birbiriyle
Karıştırılıyor. Alt zemini hazırlıyorsunuz burada.
zemin hazırlanır.
Zemin.
Bu böyle olduktan sonra şöyle pirincimizi alıyoruz.
Evet.
Şöyle.
İçine bir miktar.
Ondan sonra bu etlerimizi, evet.
Didiliyorsun.
Ondan sonra Ahmet Su'ya veriyoruz.
Ahmet Bey.
Oğlum, evet,
Oğlunuz galiba. Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar.
dördüncü kuşak.
Evet.
Hoş geldiniz.
Dördüncü kuşak.
Harlı ocağımız var.
Harlı ocak.
Evet.
Özel beyran için pürmüz ocaklarımız. İlikli kemik suyu, et
Sağ
Sonra sarımsak.
suyu.
O da sarımsak değil mi?
Sarımsak. Karabiber.
Ha, konulabilir.
Diyenler olursa biz burada terbiye yapıyoruz.
Evet, evet. Tekrar kemik suyu dökülüyor.
Evet. Eti kendi suyu. Yani bol kemikle kaynamış etler.
Nasıl fokurduyor ya?